Heartles Gamers'tan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minigame serimiz olan Minigame serimizin 4. bölümünü çekeceğiz. 4. bölümünde Skywars oynayacağız. Skywars işte neyse, hemen başlayalım. Arkadaşlar benim 80 puanım var. Şurada görüldüğü gibi şurada. Ay 88'miş. 10 saniye sonra başlayacak. Arkadaşlar kendinize ada veriliyor. Size ada veriliyor. Herkesin bir adası oluyor. 8 kişiyle oynanıyor. Ama bazıları 4 üstte oluyor. Sandıklar var. Sandıklarda böyle itemlar var. Itemları topluyorsunuz ve diğer adalara giderek onlarla savaşıyorsunuz. Ben şunları toplayacağım ama önce biri geliyor mu gelmiyor mu diye dikkat edeceğim. Çünkü bazıları geliyor. Okumuz var ama yayımız var ama okumuz yok. Oltamızı şöyle, şunu şöyle alalım. Şunları şöyle. Suyumuzu şöyle dökelim. Düşersek çünkü. Şuraya ikişer tane. Ve şuraya gidelim artık. O tamamdır. Bize düştük ya. Yok böyle şey. Arkadaşlar devam edeceğim. 15 dakikalık ne kadar oynarsam artık 15-20 dakika. Ya nasıl düştüm ama, of. Kazanabilirdim. Yani. Hemen sandıklarımızı açalım. Orada sandık var. Öyle ağaçlardan nefret ediyorum. Şurada da olacaktı sanırım. Yok, burada yok. Başka hemen ayarlayalım şöyle. Şunu bir koyalım önce.
Şöyle çıkalım. Bu sefer alacağım. Gel gel az daha gel. Hemen hızlıca. Şuraya girdik mi zaten kimse vuramaz. Direkt ortaya gidip ortaya alacağım arkadaşlar. Umarım bunu da kazanırım. Hadi o biri düştü. Şuradaki atadaki düştü. Şunlar, şu üçünü bilmiyorum. Şurada var. Bak orada da var. Aha biri daha düştü sanırım. Evet, biri daha düştü. O biri daha düştü. Orada biri var. Şurada biri var. Şöyle şuradan koyalım. Orası denk gelecek mi acaba? Ateş etsem vurabilir miyim ki? Hadi vurdum. Of be. Hemen saralım etrafını. Ah. Şunları alıp gidelim en iyisi. Düşeceğiz. Hadi ya çık.
Düşmeyelim de. Şöyle çıktık. Şunu hemen kapatalım. Şimdi oraya lav koyalım. İnşallah alırız oradan. Şöyle gidelim, şunun üzerine de lav koyalım. Aynen, adam kaçtı. Şuraya da koymalıyız. Bay bay. Ne oluyor? Kaç kişi kaldık acaba? Aa, alırım inşallah ya. Şuradan bir koyalım. Ne olur ne olmaz çünkü. Hemen şunları şuraya. Şunu da şuraya koyalım ve yiyelim. Şuraya bir tane lav koyalım. Şöyle koyalım lavları.
Ve saldırı başlasın. Bay bay. Ve ben kazandım sanırım. Evet. Ve arkadaşlar 10 dakika olmuş. Ama bitirmeyeceğim. Bir bölüm daha, yani bir oyun daha oynarım. Bakalım puanımıza. 100 puan olmuşuz arkadaşlar. Kit alabiliriz. Alsam mı acaba? Neyse şimdi başlayalım hemen bir daha. Şöyle hemen atladık. Neresi geldi? Aa, gene aynı yer geldi. Hemen inşallah bunu da yeneriz. Of. Aynı taktiği uygulayacağım gene. Kask geldi. İyi. Oo, altın elmamız da var. Tamam. Şöyle yapalım hemen. Şunlar şurada olacak. Şu, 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 şu. Hemen şunu şuraya koyalım. Bunlar da kasmasam ya. Of, kim uğraşacak? Gelip öldürürler şimdi. Aşağı düştü. <laughs> Aşağı derken yani oraya. Aa! Adam aldı.
Şunu yiyelim, ne olur olmaz, geldi çünkü. Bay bay. Aa. Birini öldürdük ama diğerini öldüremedik. Puanımıza bakalım. 102. Adam fırsat bildi onu. Bir oyun daha oynasam mı acaba? Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün burada sonuna gelelim. Bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere. Acaba burada atlasam ne olur? Nereden düşeceğiz? Düştük. Evet, tekrar buraya geldik. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün daha sonuna geldik. Bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Likelamayı unutmayın. Ve bir şey daha söylemek istiyorum. Neyse, onları duyuru videosu çekerim. Bye bye.